Hasta felçliydi. Ölmeden önce iki gözünü de hastaneye bağışladı. Bay Rajeev'i ameliyat edebiliriz. Hem de 3 saat içinde.
3 saate mi?
Sana söylemiştim. Gördün mü? Duamız kabul oldu. Doktor bey, donörün ailesine çok teşekkür etmek istiyorum. Bana harika bir hediye verdiler. Hem ben onları biraz teselli etmek istiyorum. Söyler misiniz? Neredeler?
Kısa bir süre içinde kızınızın göz irisi alınacak ve bağışlanacak. Kızınız çok büyük bir iyilik yaptı. O çok iyi biri.
Çok üzgünüm. Hem donörün hem de hastanın isimleri birbirinden gizli tutulur. Bu yüzden söyleyemeyiz.
Sorun değil. O zaman ben de ruhu için Tanrı'ya dua ederim.
Çok iyi birisiniz. Hemşire, ameliyathaneyi hazırlayın. İzninizle.
Gel Rajeev.
Sonunda.
Sancı, doktor ne dedi?
Abi, donör bulundu. Ameliyat olacaksın.
Bana sorarsanız bu yıl harika geçecek.
Kuhumuz sayesinde tabii.
Aslanım, Rajeev'im, eskisi gibi olacaksın. Yani ihtişamlı, sert olacaksın. Aslan gibi kükreyeceksin. Dev Narayan Chandel'in oğlu Rajeev Narayan Chandel bu yeni yılın en şanslı adamı olacak gibi görünüyor.
Bir şey yapmayacak mısın? Rajeev'in babası kükremeye başladı.
Gör bak o kükreyen aslanları nasıl nefessiz bırakıyorum. Hazırlıkları yaptım. Mutlu olmalarına hiçbir şekilde izin vermeyeceğim.
Göreceğiz.
Hemşireyi duymadın mı? Sen neden hala bunları giymedin? Hadi şunları giyelim.
Sonra konuşursunuz bunu. Önce biraz tatlı ye. Yengeciğim, bu da senin. Sana bir şey diyeyim mi? Herkes çok mutlu, parti havasında. Babam seni övmekten kendini alamıyor. Herkese abin eskisi gibi olacak diyor. Yenge, Muzaffarpur'da bir parti vereceğiz. Kimsenin görmediği bir parti olacak.
Peki eski Rajeev nasıldı?
Nasıl olacak? Yenge, bak eski Rajeev tamamen farklıydı. Yenge, o Rajeev sabırlı ve cesurdu. Partilere bayılırdı. Gençlerin bir numaralı kahramanıydı. Ve biliyor musun? Abi, yarışalım mı?
Gerek yok. Yine sana kaybetmek zorunda kalacağım.
Öyle mi? Görelim bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek.
Burayı yarış pisti mi sanıyorlar ha?
Bu ne kabalık?
Oğlum burası yol. Babanızın tarlası falan değil. Burada sakin olun.
Kabadayılık yapmayın.
<laughs> Kabadayılık demek.
Pişman olursunuz.
Sana şimdi gerçek kabadayıyı göstereceğiz.
İyi misin?
Sen varken bana bir şey olur mu?
Aman tanrım. Sen onun abisi misin?
Dua et babamın tarlası değil. Öyle olsaydı ellerim yerine seni kırbaçla döverdim. Sizi bir daha kurt sürüsü gibi burada görürsem öyle bir döverim ki şaşarsın. Anladın mı?
Yeter abi, ölecek adam.
Heh. Defol.
Üzgünüm.
Kimse Çandel kardeşlere kafa
Tutamaz. Rajeev abim sinirlendiği zaman of, kimseyi affetmezdi.
Yani ameliyattan sonra...
Yani ameliyattan sonra abim geri gelecek.
Sancıv, Sancıv.
Galiba babam formları doldurmam için çağırıyor.
Ne oldu? Neden bu kadar endişelisin?
Hayatımıza girmek üzere olan gerçek. Ben bunu hala kabullenemiyorum. Bu kadar karanlığın ardından ansızın gelecek ışık sanırım beni birazcık korkutuyor. Aydınlığın içinde gizli ve tuhaf bir şey varmış gibi hissediyorum. Kafam çok karışık.
Hey, Tanrı yanımızda. Neden düşünüyorsun? Fazla düşünme. Ben gidip bir hastane personeli çağırayım. Ameliyat önlüğünü giymene yardım etsinler. Tamam mı?
Evet, bir süre sonra hastayı ameliyata alacağız. Ama önce başhekim Doktor Rastogi ile konuşmamız gerek. Demek istediğini anlıyorum ama asıl mesele şu ki... Hey!
Affedersiniz, affedersiniz, üzgünüm.
Tamam, sorun yok, sorun yok. Lütfen daha dikkatli olun.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Evet, size de. Verin.
Mutlu yıllar.
Tamam, daha dikkatli olun.
Tamam, çok üzgünüm.
Evet. Pekala. Tamam. En son ne diyordum?
İyi günler. Bir isim yaz. Bu isim donöre ait. Niha Kumari.
Şimdi iş kolaylaşacak. Yani plan tamam. Çandel ailesi yeni yılı sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi sonsuza kadar bekleyecekler.
Bunu nereden buldun?
Sen söyle, nedir bu?
Rajeev. Yani Nilüfer. Ama bunu neden getirdin?
Şunu demek için. Yarın gözlerin açıldıktan sonra bu nilüfer çiçeğinin rengi senin için güzel bir başlangıç olacak. Ve hayatını umut ve mutlulukla dolduracak. Bundan sonra sıkıntılara hiç yer kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.